E nereye?
Önce güzel bir kahvaltı edelim şöyle denize nazır.
Olur. Simit de yiyelim. Çok özledim.
<laughs> Olur olur.
Ah ah ne güzel yerlermiş buraları. Keşke gümüşüm de olaydı da göreydi buraları.
Bir günde kaderle gümüş kızımızı alır öyle çıkarız, ne olacak? <laughs>
Padişah efendilerimiz yaşamayı biliyorlarmış vallahi. Büyük adamlarmış. Mehmet Fikri gibi. O yıllarda doğsaymış kesin hükümdar olurmuş. <laughs> Ona da o yakışır doğrusu. <laughs>
Bak burası da Ayasofya. Eskiden kiliseymiş, sonra cami olmuş, şimdi müze.
Ya çok muhteşem bir yapı.
Çok eski bir tarihi var. Bizanslılar yapmış.
Ya bu hafta sonu biraz dağıtsak baba ya. Hatta yakın bir yerlere kaçalım. Ne dersin?
Fark etmez, bana uyar. Aa! Tuğçe! Alo?
Merhaba aşkım, ne haber?
Hani sabah arayacaktın?
Ya fırsat olmadı. Burası süper Berk ya. Hafta sonu defileye çıkıyorum, inanabiliyor musun?
Hmm. Senin adına sevindim Tuğçe.
Neyse acelem var şimdi aşkım, sonra ararım. Bay bay.
Hı hı.
Yok yok bizden geçmiş artık Osman. Baksana nefes nefese kaldık.
Boş versene sen, aslan gibiyiz maşallah. Kendini o kocamışlarla bir tutma.
Bir ayağım çukurda. Şu gümüşümün mutlu olduğunu göreydim. Ölsem de gam yemem artık.
O nasıl laf öyle? Onları bu yaşa kadar sağ salim getirdik. Şimdi kendi hayatımızı yaşama vakti.
<laughs> İlahi Osman. <laughs>
Ah! Vay Osman amca. Safiye nine. Osman amca kız mı kaçırdın ya?
Ne o? Yakıştıramadın mı Berk Bey?
Hadi eve gidiyorsanız birlikte gidelim.
Ah gidelim evladım. Gezmek tabii pek hoş da ayaklarıma kara sular indi. <laughs>